Bakın, Alusi tefsirinde geçiyor. İsa Aleyhisselam'ın şu sözü, İncil'de geçen söz. İnne hayran lekum en entalika li ebi in lem ezeb lem yetikumul faraklit. Benim diyor Allah'ıma gitmem sizin için hayır olur. Ben gitmezsem Faraklit gelmez. Faraklit Ahmet Aleyhisselam. Feyden talaktu erseltu ileykum. Ben ikinci kat semaya göğe çıkacağım, onu size göndereceğim diyor. Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem. Feyda cafı yubihul alim alel gatiye. Evet, o geldiği zaman yanlış yapan alimleri kınayacak. Onları ilimlerinden sorgulayacak. Hakkı ortaya çıkaracak. Benim çok sözlerim var konuşacak. Söylemek istiyorum ama siz onu taşıyamazsınız diyor havarilerine. Lakin izâ câ ruhul hak, Allah'ın hakiki peygamberi Ahmet Aleyhisselam geldiği zaman zâkellezî yurşidukum ilâ cemî'il hak, bütün hakkı size o öğretecek diyor. Liennehu leyse yantıku min, o kafadan konuşmayacak. Bel yetekellem bimâ yesm'a ve yuhbirukum bi kulli mâ ye'ti. O Allah'tan duyduklarını size söyleyecek. Ona gelen vahiyleri size bildirecek. Evet. Ve lestu eda'ukum eytamen. Ben sizi yetim bırakmıyorum diyor İsa Aleyhisselam. Lienni sa'atikum min karib. Yakında ben de gökten ineceğim diyor. İnecek mi? İnecek. Şimdi bunu inkar ediyorlar. İsa Aleyhisselam'ın ineceği Buhari'de, Müslim'de, bütün kitaplarda sabit, mütevatir hadis. O Kanal 7'de bir hoca var, çıkıyor konuşuyor, tabut mabut koyuyor, bir şeyler yapıyor falan. O mesela İsa Aleyhisselam ineceğini inkar ediyor. Allah Allah. Alusi Hazretleri diyor ki, Alusi tefsirinde, Ali Haydar Efendi Hazretleri dört mezhep müftüsü buyururdu ki, Ruhul Beyan Alusi tefsir olarak yeter. Alusi tefsirinde diyor ki, ehli sünnet alimleri İsa Aleyhisselam'ın ineceğini inkar edenlerin kafir olduğuna dair ittifak etmişlerdir. Alusi tefsirinden size göstereyim yerini. Çünkü mütevatir hadis, mütevatir olduğu zaman, manen tevatür olduğu zaman inkarı insanı kafir eder. Mütevatir hadis. İsa Aleyhisselam inecek. Şimdi müftülerin çoğu inkar ediyor. Hatta bir müftü, adını vermeyeyim nerenin müftüsü, adam ona diyor ki işte hadis var, şu var, bu var. Ya diyor, o diyor ne diyor, geleneksel fıkhı bırak diyor, geleneksel. Böyle ne diyor, klasik şeyleri anlatma diyor falan. Ondan sonra da diyor ki sen yine bana razı ol diyor. Başkaları neleri inkar ediyor diyor. Adam aynı böyle demiş. Sen demiş yine beni öp de başına koy demiş. <laughs> Belki de öyle müftü var, Kur'an'ın hepsini inkar ediyor. Bilmiyorum ki. O ne demek ya? Böyle şey olur mu ya? Buhari'de, Müslim'de bir hadis var. Senin bunu inkar etmen ne hakkın var ya? İslam taşlı pirinç mi sen bunu ayıklayacaksın ya? Bütün ümmet ittifak etmiş, tevatür etmiş. Sen kimsin ya? İlahiyattan diploma alınca hadisleri inkar etme hakkını mı alıyorsun sen?
Vallahi insan kafir olur. Aman ha! İsa Aleyhisselam ne diyor? Ben sizi yalnız bırakmıyorum. Yetim bırakmıyorum, yakında geleceğim diyor. Yakında dediği ne kadar oldu? 2010, onun doğumu. <laughs> 2010. Daha gelmedi. Daha da bakalım ne zaman gelecek? Birkaç yüz senede geçebilir. Ama mutlaka gelecek. Hazreti Mehdi'yi Deccal'dan o kurtaracak. Deccal'ı o gebertecek. Hatta Miraç gecesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Deccal konularını, kıyamete yakın neler olacağını sordukları vakitte İbrahim Aleyhisselam falan dediler ki en iyi haberi İsa'dan alırsın dediler. Efendimiz İsa Aleyhisselam'la görüştü, dedi ne var ne yok, ne olacak ne bitecek. İsa Aleyhisselam anlattı. Şöyle ineceğim, böyle yapacağım, mızrağı gösterdi. Bu mızrakla Deccal'ı geberteceğim. Hepsini gösterdi. Hadis sahihtir. Bunların hepsi var kitaplarda. Sen bunları nasıl inkar edersin kafana göre?